Evet, birinci dersinize hoş geldiniz. Bu birinci dersiniz matematik. Burada resim yazdığına bakmayın. Bundan sonra resim yerine matematik işleyeceğiz. Bundan sonra size sıkı yönetim var. Neden? Çünkü ders çalışmıyorsunuz. Ve bugün beden eğitimi de olmayacak. Neden? Sandalyemi devirmişsiniz. Bu sandalye kaç para siz biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz tabii ki de. Bu yüzden dersiniz matematik.
Ya öğretmenim neden matematik işliyoruz? Benim suçum neydi ya? Ben mi devirdim o koltuğu?
Yok hayır evladım. O koltuğu ben devirdim. O yüzden matematik işliyoruz full gün. Allah'ım yarabbim, dalga mı geçiyorsunuz siz benimle ya? Siz de aranızdan biri devirmiş ki de ceza veriyorum size.
Kim devirdi ya? Of of, onun yüzünden beden eğitimi de gitti. Zaten saat sabahın 7'si, şu havaya bak, hava da yeni aydınlanıyor. Of of. Oh, evet Baldi öğretmenim ya, lütfen matematik yerinde beden eğitimi yapalım ya. Bir ders yapsak ne olacak? Ölmeyiz ya Baldi öğretmenim, lütfen bizim için.
Bilemiyorum çocuklar. Ders içindeki performansa bağlı o. Bundan sonra izinsiz konuşmayın yoksa çok kötü olacak. Şimdiden haberini vereyim, adam olacaksınız hepiniz. Bugün ne zaman dersi iyi yaparsınız okuluna o zaman erken çıkacaksınız.
Of ya, ben ne yaptım ya? <laughs> Eve erken gidemeyeceğim diyeceğim de. Evim zaten burası, ta okulun dibinde. Dur dur, biraz çalışkan gözükeyim de öğretmen kızmasın. Önüme şöyle kitabı da açtım. Of of, eve herhalde geç gideceğim ya. <laughs> Büyücü babam bana çok kızacak. Vallahi Ayşe aynen bana da çok kızacak fakir amcam. Vallahi bir çok sıkıntı oldu değil mi Ali kanka? Aynen kanka ya, çok sıkıntı oldu, ne yapacağız bilmiyorum.
Çocuklar siz aranızda ne konuşuyorsunuz öyle, bana bakın. Hakkında dedikodu yaparsanız olacakları biliyorsunuz. Bu yüzden hakkında dedikodu yapmayın ki ceza almayın. Neyse, birinci dersimiz matematik. Evet, evet Hasan. Dilen çocuk Hasan. 5 artı 5 kaç yapıyor?
5 artı 5 mi? Yahu ben ne bileyim arkadaşlar, ben birinci sınıfım, ben ona kadar saymayı biliyorum zaten. Dur bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 9, 10. Yani 7 oluyor, 7, 7.
7 oluyor. Yanlış bildin. Ceza alsın. Bugün eve gitmiyorsun.
Of of, Baldi öğretmeninden yine ceza aldık.
Evet Ayşe, sıra sende. Sana soruyorum. 10 artı 10 kaç yapıyor? Doğru söylersen bugün eve zil çalınca gideceksin. Bekliyorum cevabını. Bir dakikan var.
Şey neydi ya? Onlar ton muydu ne sormuştu? Herhalde onar ton sordu. Duymadım ki. Şimdi duymadım desem beni hiç göndermeyecek onu dinlemiyorum diye.
Dur dur, belki 10 artı 10 20 diyeyim de belki o da unutmuştur yani, ne bileyim. Bilmiyorum ki. Neyse diyeyim. Baldi öğretmenim 10 artı 10 20 ediyor.
Aferin Ayşe, doğru bildin. Onlar ton 20 yapıyor, tebrikler.
Yani öyle fakir işte içeri bir girdim. Tam büyücü beni bir hapsetti var ya. Demir parmakları kırdım falan, oradan çok havalı bir şekilde kurtuldum yani. Hı hı, aynen Kerem komiser, kesin öyle kurtulmuşsundur. Aynen aynen, güveniyorum sana, inanıyorum yani. Evet fakir, öyle kurtuldum cidden ya, neden inanmıyorsun? Sana yalan borcum mu var fakir?
Ya tamam kavga etmeyin ya. Neyse çocuklar okula başladı bugün, ilk günler acaba nasıl geçiyor? Baldi öğretmen cidden çok iyi bir öğretmen. Bence onlara çok iyi davranıyordur, çok iyi sorular soruyordur. Neyse bugün saat 3'te bir gelsinler de sorarız bakalım nasıl geçiyor. Zaten bugün sinemaya gideceğiz.
Evet bak şimdi zengin öyle dedin de ben de merak ettim ya. Nasıl geçiyor acaba? Umarım iyi geçiyordur. Baldi öğretmen cidden çok bilgili bir öğretmen. Hiç kimse kötü davrandı ben şahsen görmedim. Çocuklar da iyi davranıyordur zaten. Okul müdürümüz de çok iyi. Okul müdürü kötü öğretmenleri asla okula sokmaz. Ya Kerem komiser, ben dedim sana şu Baldi'yi almayalım diye. Kötü bir öğretmen tipi var zaten, sesinden anlaşılmıyor mu? Yok be fakir, Baldi öğretmen iyidir yani. Öğretmen 5 5 çarpı 5 soruyorum bana 25 diyor, cidden çok bilgili bir öğretmen.
Vallahi fakir ben dedim 6 6 çarpı 10 dedim, bana 60 dedi.
Bunu dedem de yapar. Ya çok bilgili öğretmenmiş ya. Dur bakayım. Ben en iyisi yarın gidin de şu Baldi öğretmene konuşayım bakayım. Öğrencilere hakkında iyi mi kötü mü durumları. Umarım Hasan'la Ayşe'nin dersleri iyidir. <clears throat> O çocuklar büyük büyük adam olmalı yani.
İyidir Kerem komiser ya, ben güveniyorum o çocuklara, onlar her şeyi yapacaktır.
Ha vallahi ben de güvenirim. Neyse ben gidiyorum arkadaşlar, görüşürüz. Zil çalınca büyük ihtimal çocuklara bugün ben almaya giderim. Yarın Kerem komiser, yarın da zengin olur mu? Olur fakir olur. Yarın ben giderim. Yarından sonra ertesi günde işte zengin gider. Benim için uygun. Sonra Aloha gider değil mi?
Benim için de uygun arkadaşlar, hani ben de giderim çocukları almaya.
Ha vallahi ya ben de giderim de traktör masrafları falan. Yoksa ben her gün giderim yani. Benzin parası olmuş 100 TL. Abartma la ya, altısı 2 dakikalık yol yani. Traktörle alsan ne olacak, yürüyerek alsan ne olacak? Çünkü maksat çocukların yolda başına bir şey gelmesin. Aynen Allah ya. Bir şey olmaz, sen git git. Valla parasını biz vereceğiz. Ha tamamdır o zaman ben gidiyorum.
Evet bebek polis, sıra sende evladım. 10 artı 5 kaç ediyor, çabuk söyle.
Öğretmenim bebek asker, bebek polis yok yalnız bugün. Görüyorsunuz değil mi? Gözleriniz umarım hiçbir sıkıntı yoktur.
Hı? Sen bana kör mü diyorsun evladım? Sınıfta kaldın ve bugün okuldan çıkmayacaksın. Benimle dalga geçersen olacağı bu.
<laughs> Hayır, <laughs> ben de nasıl sınıfta kaldım ya. Öğretmenim şaka yaptı. Vallahi bir de olmayacak.
İş işten geçti evladım, sınıfta kaldın.
Eyvah, Baldi öğretmen çok sinirli. Of of, neyse ben hemen çarpım tablosunu yazayım da siniri bana patlamasın. Yazasam vallahi çok sinirli. Siniri bize patlar, sınıfta kalırız ve bugün eve gidemeyiz.
Hasan, aferin evladım. Ayşe, aferin evladım. Böyle çalışkan olun. Arkanızdaki eşek heriflere uymayın.
Uyumayız öğretmenim, merak etmeyin. Hep sizin sayenizde büyük adam olacağız. Evet öğretmenim, hep sizin sayenizde. Sizin sayenizde cidden büyük adam olacağız. Ya Baldi öğretmenim bakın şaka yaptım ya. Her gün ben de insanım, şaka yapabilirim ya. Lütfen beni sınıfta bırakmayın. Eve gitmek istiyorum. Çok uykum var.
Şakanın affı olmaz Aliciğim. Şakanın affı olmaz Aliciğim. Bugün burada konaklayacaksın, misafirim olacaksın. Sana sabah kadar matematik, Türkçe, hayat bilgisi, İngilizce anlatacağım. Ve çok zeki bir insan olasıya kadar buradan asla çıkamayacaksın.
Desenize ayva yedik valla. <clears throat> Hemen zil çalsa da gitsem ya valla, birazdan durduk yere bana kızarsa ben bugün hiç eve gidemem. Aynen. Zil çalsa hemen eve gitsek. Yoksa evde bu siniri çok patlayacak. Bu çok sıkıntı oldu ya. Bize çok kızacak çok. Neyse neyse, ben şu sayfayı bitireyim ve gideyim. Zaten zil çalar 2 dakikaya.
Zilin çalmasına son 2 dakika, hızlı olun. Ali ve Arif. Dur. Ali ve Arif'in kızı. Burada kalıyorsunuz. Bugün sabaha kadar size ders işleyeceğiz. Hasan ve Ayşe evlerine gidebilirsiniz. Bugün çabanız için, bilginiz için, performansınız için çok teşekkür ederim.
Sağ olun hocam, hadi iyi dersler size. Sağ olun hocam, iyi dersler size.